Emekli Tuğamiral Sayın Türker Ertürk. Buyursunlar efendim.
Şunu bilmelisiniz. AKP Batı'nın, AKP emperyalizmin, emperyalizmin ağababası ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Truva atıdır AKP. Nasıl Truva atıdır biliyor musunuz? Bunlarda tarihi derinlik yoktur, bilgi yoktur, hiçbir şey yoktur. Milattan önce 1200 yılında biliyorsunuz o zamanki Batı orduları Doğu'nun kapısına, Doğu'nun zenginliklerinin kapısına dayanıyorlar. Nereye? Truva'ya. Kim bunlar? Aka orduları. Aka ordularının komutanı kim? Agamemnon. Nereye dayanıyorlar? Truva'ya. Truva zengin. O bir aşk hikayesi, o bir kaçırılan kadının kurtarılması değil. Zenginliklere el koyma savaşı o. Çünkü Truva'nın arkası Karadeniz, Truva'nın arkası Anadolu, Truva'nın arkası Mezopotamya. Zenginlikler var burada. Truva'da sadece Truvalılar değil, Anadolu var. Anadolu'nun her Kilikya'dan insan var savaşan. Biliyorsunuz bir savaş oluyor. Savaşta Batı Doğu'yu galebe çalamıyor, yenemiyor. Ve bir hileye başvuruyor. Ona o Truva atı hilesini kim öğretiyor? Tanrıça Athena. Aegis kalkanına sahip Tanrıça Athena bir hile öğretiyor. O hileyle Truva atıyla biliyorsunuz sokuyorlar. En sonunda taş üstünde taş bırakmıyorlar. Nerede? Truva'da. Truva'yı yeniyorlar ve Doğu'nun zenginliklerini yağmalıyorlar. Ama yıllar yıllar sonra 1462'de, yani 1200-2600 yıl sonra Fatih Trabzon seferinden döndükten sonra Çanakkale'ye geliyor. Atını sürüyor Truva'ya doğru. Diyor ki Hektor'un öcünü aldım diyor. Bakınız Fatih'teki tarih bilincine bakınız. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda yeniliyoruz. Doğu'nun baş eğmez gücü kim? Türkler ve Osmanlılar. Baş eğdiriyorlar, paramparça ediyorlar. Nerede imzalatıyorlar mütarekeyi? Mondros'ta. Hangi gemide? Agamemnon. Hangi Agamemnon bu? Batı ordularının başkomutanı olan Agamemnon. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tesadüf derseniz Avrupa Birliği'nin bayrağının 12 yıldız olması da tesadüf derim size. Bakınız, baş eğdiriyorlar Osmanlı'ya, daha sonra işgal ediyorlar. Hatta bu ölçüde yetinmiyorlar. 18'de İstanbul'a Fransız General Delaros nerede giriyor? Beyaz atın üzerinde. Bak mesajı veriyorlar. Semboller önemli. Mesajlar ve semboller önemli. Ama 1922 yılında Atatürk de geliyor. Ne diyor? Hektor'un öcünü aldım diyor. Bakınız, Atatürk'teki tarih bilincini görüyor musunuz? Şimdi peki AKP'nin Truva atlığı nerede kaldı? Şurada kaldı. Yıl 2010. NATO zirvesi Lizbon, tartışıyorlar. İstiyor ki Batı Türkiye'yi radar konuşlandırmak istiyor. O bildiğiniz X-Band radar, TPY-2 radarı. Nereye? İşte doğuda bir yere konuşlandırmak istiyor. Niçin? İran için. Şimdi diyor ki tehdit İran'dır. Yazalım diyor. Bizimki diyor ki tamam İran olsun ama diyor yazmayalım. Yalan söyleyelim diyor. Hatta Sarkozy'yi sevmezsiniz ama mert adam. Diyor ki biz diyor kediye kedi deriz diyor. Eğer İran tehditse diyor yazarız onu oraya diyor. Ama bizimkiler kim onlar?
Davutoğlu. Kim onlar? Erdoğan. Yazdırmak istemiyorlar oraya. Çünkü Türk halkını kandırmak istiyorlar. Evet, küreciğe radar en sonunda konuşlandırılıyor. Peki o kürecikteki radar İran'a karşı bir saldırı olduğunda İran'dan atılacak balistik füzeleri nereye olabilir bunlar? İsrail'e. Nereye olabilir? Sen düşmanlık yaparsan, eğer İncirlik'ten, Pirinçlik'ten uçak kaldırırsan İran'a, İran buraları da vurur. Peki bu radar hangi bilgileri gönderecek, hangi silah ateşleyecek biliyor musunuz? Yine Akdeniz'de bulunacak Amerikalıların iki cins gemisi var. Bir Ticonderoga sınıfı kruvazörleri, bir de Arleigh Burke sınıfı destroyerleri var, muhripleri var. Bunlarda SM-3 füzeleri var, 500 kilometre. Savaş sistemine Aegis. Bu hangi Aegis? Truva atı hilesini öğreten Tanrıça Athena'nın kalkanı. Evet, hiç şüphe yoktur. AKP emperyalizmin Truva atıdır. Ülkemizi bölmek için, ülkemizi emperyalizmin taşeronu yaptırmak için Truva atıdır. Yeni anayasada Türkiye'de rejim değişikliğinin hukuki metni olacaktır. Bunun için her zaman, her yerde, her platformda ne pahasına olursa olsun AKP'ye direnmek yurtseverliğin gereğidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.